Eğitim planlama ve tasarlama. Eğitim ihtiyaç analizini eğitim yönetimi öğrenen organizasyonlar bölümünde görmüştük. Eğitim ihtiyaç analizi biraz daha bize bütünü gösteren bir şey. Büyük bir eğitim programı organizasyonu olabileceği gibi öğrenen organizasyonlarda hatırlayalım, acil bir sorunu çözmek için tek bir konu ya da birkaç konu üzerine odaklanmış da olabilir. Uzun vadeli bir program veya kısa vadeli bir program olsun, büyük eğitim programı şirkette hazır, eğitim politikası hazırlandı, yeterince tanıtımı yapıldı ve yapılmaya devam ediliyor her fırsatta. Üst yönetimde eğitim politikasının sonuna kadar arkasında. Eğitim ihtiyaç analizi tamamlandığında artık bizim büyük resme ulaşmak için hangi eğitimleri almamız gerektiğini, hangi eğitimleri hazırlamamız gerektiğini biliyoruz. Bu eğitimleri hazırlamak için ihtiyaç analizlerini yaptık, eğitim programını hazırladık. Şimdi artık tek konu üzerine eğitimlere odaklanmaya başlayabiliriz. Bir eğitim sunumu hazırlamak için, yani genel bir eğitim programı değil artık buradaki planlama ve tasarım. Şu an bir sunumu hazırlamak öncesindeki tasarım ve planlama aşamasındayız. Bir konu, hedef nitelikler var. Nereye varmak istiyorum? Bu eğitim sonunda kişinin bir bilgiyi mi öğrenmesini istiyorum, bir beceriyi mi geliştirmesini istiyorum, yoksa bir davranış mı geliştirmesini istiyorum? Tam olarak bu eğitimle amacım ne? Hedef nitelikler neler kazanılmasını istediğim. Peki bunların kazanılıyor olduğunu eğitim sırasında nasıl anlayacağım? İşaretçi davranışlar neler burada? Bunları eğitim planlama ve tasarlama sürecinde hazırlıyorum. Katılımcılar kimler olacak? Bu benim içeriği hazırlamama fayda sağlayacak. Çünkü birbirinden farklı profillerde katılımcılara aynı eğitimi veremeyebilirim. Onların bilgi ve beceri seviyeleri birbirinden farklı olabilir. İleri seviye bir katılımcıyla başlangıç seviye bir katılımcıyı aynı eğitim programı, aynı eğitime dahil etmek, katılımcılar arasında katılımcılardan bazılarını kaybetmek, eğitime olan ilgisini kaybetmek anlamına gelir. Dolayısıyla katılımcılar hakkında da bir bilgi sahibi olmam lazım. Aynı zamanda kaç kişi katılacak? Bu konu çok önemli. Çünkü zaman zaman başımıza geliyor. Bir işletmeye, eğitime gittiğimizde biz aslında 12 kişi için anlaşmış oluyoruz. Fakat nasılsa eğitim var, o gün için aklımıza gelmemişti ama birkaç arkadaşımızın daha gelmesini istiyoruz deyip 12 kişi bir anda 20 kişiye çıkabiliyor. Biz bu aralığı bilmeliyiz çünkü hazırlıklarımızı 12 katılımcıya göre yaptık. Oturma düzenini ona göre yaptık, dokümanları ona göre yaptık. Son anda yaşanacak olan bu sürpriz ses sisteminden dokümanların eksik kalmasına, oyun uygulamalarının yetersiz kalmasına ve eğitim ortamında bir karışıklık olmasına sebep olabilir. O yüzden katılımcının profili kadar sayısı da bizim için çok önemli planlama ve tasarım aşamasında.
Mekan ve düzen planı. Bu 12 kişilik bir katılımcı için nasıl bir ortamda, nasıl bir düzenle ben bu eğitimi tasarlayacağım? Öyle ya, farklı eğitim öğrenme modelleri kullanacağım. Dolayısıyla bazı mekanlarda ya da bazı oturma düzenlerinde her etkinliği yapmamız mümkün olmayabilir. Aynı zamanda mekan düzeninde şirket içerisinde bir eğitim salonunda mı yapacağım, dışarıda bir otelde mi, bir otelin eğitim salonunda mı planlayacağım bunu? Nasıl bir ortamda ben bu eğitimi vereceğim? Ortamın, mekanın, eğitim salonunun güneş görmemesi dahi benim önceden tasarlamam gereken bir detay. Ve tabii ki de oturma düzeni, kullanılacak araç ve gereçlerin düzeni, bunların her birini planlama ve tasarım aşamasında dikkate alıyorum ve bu aşamada bunları planlıyorum. Ve kazanımlar, işaretçi davranışlarla eğitim sırasında anlaşılıp anlaşılmadığını, kabul edilip edilmediğini farkına varıyordum. Kazanımların değerlendirilmesi nasıl olacak? Bu bir davranışın yerleşik hale gelmesi, bir bilginin edinilmesi, becerinin geliştirilmesi, bunların kazanıldığını, uygulandığını, sürekliliğini nasıl denetleyeceğiz, nasıl göreceğiz? Eğitim sonunda yapılacak kısa bir sunum, kısa bir değerlendirme analizi olabileceği gibi sonrasında da geri bildirimler ile sürece devam edebiliriz. Çünkü birçok öğrenen organizasyon konusunda uzman olmasıyla birlikte bunların belirli bir süre içerisinde gerçekleşeceğini bilmektedir. Örnek veriyorum, kalite odaklı bir eğitimse eğer, amacımız şirketteki kaliteyi yükseltmekse bunun bir günlük eğitimin hemen sonrasında olmayacağını eğitim yönetimi bölümü de bilir. Ancak kalitenin yükseldiğini gördüğünde evet, eğitimler etkili olmaya başladı, eğitimlerin sonuçlarını alıyoruz diyeceklerdir. Eğitim planlaması ve tasarımında beklenen yönde davranış değişikliğinin oluşmasını amaçlıyorum. Tüm tasarımımı, tüm detaylarımı tasarlarken ve planlarken amacım beklenen yönde davranış değişikliğinin gerçekleştiğini gözlemlemek. Eğitim planlama ve tasarlamasında öncelikli olarak işitildi, anlaşıldı tablosu aklımda. Çünkü ben eğitimi hazırlarken diyorum ki kişi bunu anlamalı, duyduklarını anlamalı, ardından hatırlamalı ve belli süre içerisinde uygulamaya geçmeli, eyleme geçmeli. Bunların olmasını sağlamalıyım gerçekleştirdiğim eğitim ile.